Merhaba arkadaşlar. Bugünkü gezimiz İtalya, Milano olduğu zaman ayrı bir heyecanla, ayrı bir gururla yollara çıkıyoruz. Dünyanın, Avrupa'nın çeşitli yerlerinde gidiyoruz. Sizler için görüntüler alıyoruz. İtalya gezimiz bütün hızıyla devam. Merhaba abi.
Merhaba Nazmim, teşekkürler.
Abi ben teşekkür ediyorum. Samimi duygularımla teşekkür ediyorum. Bizi görmediğimiz yerler sayende görmüş olduk. Değişik bir duygulardayım. Yani bu güzelliği yerinde görmek ayrı bir insana mutluluklar veriyor. Abi biz neredeyiz? Bize bir anlatır mısın?
Şimdi özellikle de teşekkür ediyorum. Yani sizler de katıldığınız için böyle bir organize yapalım dedik. Sürekli Milano'ya geliyoruz, gidiyoruz. Ama bu kez de dedik biraz değişiklik olsun. Yani Venedik'e gitmeden Venedik'te olalım dedik. Bu nasıl olurdu? Milano'da kanallar vardır. O kanallara geldik. Yani ortamı da görüyorsunuz. Belki biraz da çekersiniz. Yani burada gerçekten bir 30-35 kilometre mesafede uzunluğunda olan bir kanal vardır. Sağlı sollu restoranları, satış alanları falan vardır. Yani tanımadığımız, görmediğimiz bir Milano değişik.
Sizlere iyi bir şey yaşatmak için biz de bunu araştırarak keşfettik ve dedik hem bizim için ilk olsun hem bu sefer bizle katılanlar için ilk defa onlar da katılsın ki başka bir atmosferi yaşayalım dedik. Yani sırf Milano'nun kültürü değil, pazarı değil, biraz da kültürü eskiye dönerek yani başka bir lifestyle dediğimiz, lifetime dediğimiz başka bir yaşam tarzını vatandaşlarımıza yakından tanıtalım diye uğraştık.
İtalya Milano'dayız. İtalya Milano'nun gelmemizin sebebi baş mimarı Remziye Hanım. Öncelikle merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
Teşekkürler. Şahsım adına teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanı bize sunduğunuz için. Remziye Hanım, öncelikle neredeyiz? Buralar bize bir anlatır mısınız buraları?
Evet. Şu an Milano'dayız. Milano'nun merkezinde çok güzel bir alandayız. Buraya bugün ilk defa geliyoruz. O kadar çok gelmemize rağmen bana bugün nasip oldu. Çünkü hep telaşeli geçiyordu. Arkadaşlarımızı gönderiyorduk bu taraflara ama ben başka türlü meşgul olduğumdan kendim gelemiyordum. Evet, bugün ben de buralardayım. Çok güzel gerçekten.
Evet. Ya Milano deyince tarih, ondan sonra alışveriş şehri.
Zaten Milano'nun, İtalya'nın diyeyim, sadece Milano değil, İtalya'nın başka şehirleri de çok ilgi görüyor. Burada Milano başta olmak üzere Commerce, Verbania bu şehirler de çok ilgi görüyor. Neden ilgi görüyor dersek, hem doğası çok güzel, hem de alışveriş imkanları mükemmel.
Evet, vapur geçiyor. Bir dilek mi tutsak ya?
Evet, ne diyoruz?
Hazır anahtarlar da varken.
<laughs> Evet, ne kadar güzel.
Yani harika ya. İnan ki harika.
Evet.
Ben İtalya'ya sizin sayenizde buraları gördüm ve bu ikinci katılmam. Çok memnunum. Bunun takibini nasıl yapıyoruz?
Çok kolay. Biz sosyal medyada aktifiz. Gezilerimiz bir Dream Explorer olarak ya da Facebook olsun, Instagram olsun. Yani ne bileyim işte.
WhatsApp telefonu olsun.
Tabii orada da, orada da zaten en büyük bağlantılarım, en güçlü bağlantılarım WhatsApp.
Evet.
Çünkü her gezide gelen arkadaşlarımız WhatsApp'ta bağlantıyı tutuyorlar.
Evet.
Böylelikle gelecekteki organizelerimizi de takip edebiliyorlar.
Evet. Ve şunu da değinmek istiyorum. Bizim için, yani gelenler için önemi.
Evet.
Bunu da bir anlatır mısınız bu sistemi?
Evet. Bu bir puanlama kartı.
Harika.
Evet. Biz bize Dream Explorer olarak bu gezileri düzenlediğimiz için biz böyle bir güzellik düşündük katılımcılarımıza. Bunun anlamı şu oluyor. Bizimle 6 sefer seyahat eden yolcularımız 7. seyahati bizden hediye kazanıyorlar. Yani her gezide buraya bir stempel alıyor bizden. Böylelikle 6 kare dolduğunda, evet, altıncısı dolduğunda yedincisi bizden hediye oluyor.
Peki bu gezileriniz genelde İtalya mı oluyor? Yani burada bir değinir misiniz?
Yok, yok hayır. Bu sistem, bu uygulamamız, katılımcılarımıza bu güzelliğimiz sadece günübirlik geziler için geçerlidir. Bu nere olursa olsun, sadece İtalya değil, Almanya'ya da gidiyoruz, Fransa'ya da gidiyoruz. Belki ileride Salzburg olacak. Hani kısacası sadece günübirlik olan gezilerimize geçerli bu. Ama ileride tabii ki yeni yeni programlarımız var, yatılı tatillerimiz olacak. Onlar da geçerli değil ama.
Sabırsızlıkla bekliyoruz. Takipçiniziz zaten. Yani burada 6 olması harika. Çünkü ben doldurmayı kesinlikle düşünüyorum.
Çok güzel.
Ve
Bugün söylemek gerekirse, bugün arabamızda, bugünkü aramızda 80 kişilik bir şeyimiz var, kapasitemiz var bugün. İçimizde 3 tane arkadaşımız hediyesini kullanarak geldiler.
ne mutlu.
Evet, kartlarını doldurmuşlar. Onu da gururla söyleyebilirim burada. Bugün bizden hediye olarak bu tatili, bu seyahati yapıyorlar.
Evet. Ve son olarak şunu demek istiyorum. İnsanların aklında Milano deyince pahalı şehir geliyor ama hiç alakası yok. Ben gözümle gördüm. Fiyatlar gayet uygun, ekonomik.
Evet.
Ne ararsan onu bulabiliyorsun.
Ya şimdi İtalya, Milano zaten adı üzerinde modanın merkezi, modanın kalbi diye biliniyor. Dolayısıyla burada pahalısını da bulabiliyorsunuz ama normal fiyatları da bulabiliyorsunuz. Hani insanlar gezerek, bakarak ne isterse onu alabilecek güce sahipler.
Evet.
Biz bugün mesela Emanuel Galerisi'ne girdik ki orası inanılmaz pahalı bir yer. Oradan da alışveriş yapabilirdiler. Arkasından geçtik pazar semtine. Oralarda da alışveriş yapıldı. Bunlar da bütçeye uygun şeyler. Hani her ikisi de mümkün burada.
Kesinlikle. Ne diyelim arkadaşlara son olarak bizi takipte kalın. Gezilerimizi takipte kalın. Sosyal medyada, bütün mecralarda görüşmek dileğiyle.
Evet.
Gerçekten elle kazılarak yapılmış. Bunların üzerinde de şehrin ihtiyacını taşımak için malzemeler getirilmiş. Gıda ürünleri, patatesi, unu, neyse yani ihtiyacı onları getirmek için yapılmış bir olaydır yani.
Yani eskiler düşünüyor ama en iyisini yapmanın gayretinde oluyorlar ve burada da onu görmüşüz. Bir ikincisi abi, Milano, İtalya deyince aşklar ülkesi, aşklar şehri.
Evet.
Biz de anahtarımızı bağladık.
Bunda görüyoruz. Yani hakikaten biraz evvel de Emanuel Galerisi'ndeydik. Emanuel Galerisi'nde de gördük. Yani orada 365 360 derece döndüğünüzde dileklerinizin kabul olduğu söyleniyor.
Aynen.
Ha, burada da yani geliyor buraya aşklar, sevgililer veya bir ihtiyacı olan burada kilidi yapıyor ki aşkımız, sevgimiz ebedi olsun diye. Yani sırf burada bir örnektir. Öbür arkadaki o köprüde de binlercesi vardır.
Aynen.
Bu artık bir gelenek oldu. Biz de artık buraya sürekli bağlanalım diye, bizi tercih eden arkadaşlarımızdan gelelim diye biz de bir kilidimizi bağlamış durumdayız.
Aynen öyle. Abi kilidimizi bağladık. Etrafta döndük. Bir de dertlerimiz, sıkıntılarımız vardı. Bir kağıda yazdık, kanala attık.
Aynen öyle.
Benim derdim vardı. Şimdi yok, unuttum.
Kanal aldı götürdü. Bakalım nereye götürdüyse.
Aldı götürdü. Peki abi, böyle gezilerin takibini nasıl yaparız?
Şimdi çeşitli olarak yani bize Dream Explorer'dan var veya sadece bu özellikle de yeni bir sosyal medya sitesi oluşturduk. TikTok'tan olsun, Instagram veya Facebook'tan. Orada da DreamExplorerMore. Sen rüya et, biz gerçekleştirelim anlamına gelir. DreamExplorerMore yani o anlamına gelir. Sen hayal et, biz gerçekleştirelim. Sitenin adı da o. İngilizceden esinlendiğimiz için İngilizce isim koyduk. Çünkü sırf bizim Türkler katılmadığından dolayı çeşitli uluslardan da katılan arkadaşlarımız olduğu için yani o ismi verdik.
Uluslararası.
Yani bundan sonra da bu gezilerimize devam edeceğiz.
Abi, çok harika bir isim. Çünkü şöyle düşünüyor. İnsan önce hayal ediyor, sonra yaşıyor.
Aynen.
Siz de bunu gerçekleştiriyorsunuz.
Aynen şunu da söylüyoruz. Şunu da söylüyoruz. Diyoruz ki sen hayal et, bize bildir. Yani programımızda olmasa bile senin o hayalin gerçekleştirmek için elimizden geleni yapıyoruz.
Aynen abi ve buradan herkese kucak dolu sevgiler, saygılar. Programımız devam ediyor.
Ben teşekkür ederim.
La grande